Mikrofonumuzu da taktık. Artık Pusat'ı görmeye gidebiliriz. Hadi bakalım.
Hadi annesi gelin babası. Buraya mı alayım, oraya mı alayım? Oraya alayım ya.
Burada şey havlu falan orada.
Tamam, buraya geleyim. Seçki sen de gir de kapıyı örtün ablam ya.
Peki.
Evet, şimdi Pusat'ı biz kısırlaştırdık. Pusat da bizi kısırlaştırmak istiyor. <laughs> Anne tamam. Sakin, bir şey yok.
Sinirli bir arkadaş.
Şeyine bakacağız. Olmayan şeyine. Olmayan billurlara bakacağız.
Kaldırmışsın lan baksana.
Billurlar.
Oo, dur. <laughs> Aman aman.
Kaldırıyorum. Euzübillah. <laughs> Yüksek sıpam. Nom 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 nom.
Nam nam nam.
Ne oldu? <laughs> Şey yok.
Tamam. Bir şey yapmıyorlar bak. Senin için buradayız. Kızma lan.
Ay, orada
Tamam. Bir şey yok oğlum burada lan.
Tamam annem, gayet güzel işte, içi boş, bomboş. Eskisi gibi içinde bir şeyler yok. Şarjör boşalmış. Şarjör boşalmış ya.
Şimdi erkeklik gururu yaptı.
Anneciğim bak. Bak seninle anlaşalım. Lan bir şey yok lan. Bir tane şey getirsene Hakan ya. Mio var ya bu bizim pudinglerden. Bakayım yiyecek mi? Gururlu mu gurursuz mu?
Yakalım çıkartacağız mı?
Tamam.
Yakıldığını mı? Yakalını çıkaralım. 2 gün sonra bir daha kontrol yapalım buna. Bu biraz fazla uğraşmış da bu biraz...
Lan ne oluyor?
Bunun 2 tane değil 7 taneydi. Kaldıramadık bu durumu. Tamam annem. Annem bak mamiş. Bak. Hadi ye.
Bir de gurur yapıyor ya.
Aynen bu gurur.
<laughs> Erkeklik bu kadar.
Sustu, ödül mamasını Ha veriyorum tamam.
Nöm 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 nöm. Pusat ya, ölürüm sana. Al anneciğim. Al nöm nöm. Al. Tamam ben söverim onları. Al bunu ye de biraz rahatla diye veriyorum, keyfimden değil.
Nom nom.
Hı, aç aç aç. Ha, bak hep buraları bok ettin ama hep şey yap. Nasıl temizleyeceğiz oraları, ben karışmam. Baba temizlesin evde. <laughs> Ha, al. Gördün mü, bir şey yokmuş o kadar da büyütecek. Alt tarafı taş taşlarını aldık. Heh. Kalmadı iki tane. Gel. Pusat anlaştık mı şimdi seninle? Hı? Anlaştık mı oğlum? Nöm nöm nöm. Evet anlaştık mı?
Evet.
Tamam, rahatladın mı? Ha? Rahatlamamış oğlum. Ana! Tamam al, al mamayı al. Tamam tırnaklarını da azıcık keseceğiz. Tamam.
Nom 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 nom.
Azıcık kısaltalım da abi sen yedire dur, ben de tırnaklarını azıcık kısaltayım.
Tamam tamam. Ne oldu?
Ay sesi kısılmış. Yok uzun değil ya aslında. Arkaları alsam yeter Ayşe bunu ya. Hala da söyleniyor. Bu da kısa. İyi de hepsi kısa. Aferin. Şu biraz uzamış. Bak küfür eden çocuk. Annem küfür etme bana. Tamam vallahi bitti. Hepsine söveceğim ben. Tamam baksını kuruyorum. Yallah tanzik diyoruz. Tamam. Tamam yakalını çıkaracak mıydık? Çıkaracaktık.
Evet. Hocam box'ını kuralım, yakalını çıkartalım, sonra içeri atalım.
Yakalını çıkarıp baksını kurmayalım mı?
Yok yok, box'ını kuralım, yakalını çıkartalım.
Bence yakalını çıkaralım, baksını kuralım. <laughs> Ayşe iyi mi? Tamam hazırlıyorum hazırlıyorum. Tamam. Sakin. Güzel çocuğum benim. Yakışıklı çocuğum. Sen çok gerginsin. Evet. Yani azıcık bir sakinleşsen ne olur yani. Heh, sinir stres hali. Ruh hastası oldu benim çocuğum. Ruh hastası oldu. Heh. Nom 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 nom.
Nom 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 nom.
Evet anne, mama yerken de vallahi söylenerek söverek yiyorsun. Neden küfrettin? Sana kıh. Sana kıh. Niye sinirlendin? Şimdi içine koymadan çıkaracağız değil mi?
Aynen.
Hı, tamam yani içine koyup çıkartamayız çünkü. <laughs> Tamam.
Şşş, tamam bak ben buradayım. Bana bir bak. Bana bir bak bana. Şöyle yapalım mı?
Evet. Dur anneciğim. Vatana millete hayırlı olsun.
Ha?
Anam! Kafanı yerim. Kafanı yerim. Kafanı seveceğim, seveceğim.
Ben buradayım.
Bak baba orada.
Sevsin abla bak.
Heh. Ay şu koca kafanı bir öpe öpe sevemedik ya.
Ben buradayım. Gideceğiz şimdi.
Ruh hastası oldu ya. Sinir hastası oldu ya. Bunu ruh ve sinir hastalıkları veteriner polikliniğine. Gel azıcık mama yedi. Biraz da mamayı göndereceğim. Söz. Al hadi. İstemeyerek de yiyor. Çok güzel tüylerin var annem. O kadar yumuşak ki tüylerin. <clears throat> Tamam.
Tıraş edelim mi seni bir de?
Tamam dur şunları alacağım. Şunları şuraya.
Tıraş edelim mi ha?
Tamam. Tamam. Tamam bunu da bitir de artık göndereceğim. Hadi. Heh, bitir anneciğim. Evet nam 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 yam yam bu ya. Vallahi yam yam. <laughs> Gel. Şey bu yaklaştıkça da bende gerilim artıyor yalnız. <laughs> Bitiyor ya, mesafe kısalıyor. Ah, bitir de anneciğim vallahi göndereceğim. Aferin. Aferin benim çocuğum. Aferin.
Çevirsene baksın.
Akıllı akıllı akıllı. Abisi bu akıllı.
Hocam baksın çevirsene.
Bunu bu hale getiren veterinerler utansın. Bizim meslek hep böyle dur. Ama ne yaptınız? Hayatımızı...
Selam. Şaka yaptım.
Heh, tamam bitti annem, hadi görüşürüz.
Yok bitti.
Tamam bitti bitti aşkım bitti. Bunun battaniyesi nerede benim çocuğumun? Nem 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 yam yam küçük yam yam gel. Gel. Uy, babaya da tırmık atılmaz ama. Tamam sakin. Tamam ruh hastalığı yok artık. Tamam. Ha. Tamam görüşürüz. Geçmiş olsun. 2 gün sonra Allah yine...
Hocam teşekkür ederiz.
Ya, ay ben teşekkür ederim. Sen çok seviliyorsun da işte sevildiğini anlasan keşke. Anlamıyor o kadar olsun.
Allah'ım.
Sinir hastası olmuş bu çocuk ama haklı. Senin de alsalar Cihat. <laughs>
<laughs> Aman aman efendim.
Anladın mı? Senin de. Ve senin 7 tane olduğunu varsay.
Aynen.
Çocuğun 7 tane tabii.
Evet. <laughs>
Benim çocuğum. Hatta belki ilk kedim yani bu kadar çok kontrole çağırdı. Ama şey yani mizacı bence bir tık daha iyi.
Hocam şeye göre en azından şimdi
Kısırlaşmadan önceye göre daha sakin.
En azından patilemiyor.
sağa sola aynen.
Evet yani mesela box'a koyduktan sonra normalde hırsını hiç alamıyordu. Yani <laughs> 3 dakika falan saldırıyordu sektirmeden.
Vuruyordu değil mi? Bahsettiğim o.
Şimdi mesela bir iki pat attı gitti yani. Sakinleşmiş.
Veya kimsenin elinden böyle mama yemezdi.
Hocam bir de imkansız böyle
İmkansız yedirtmezdi.
Allah Allah.
kafasını sevdiniz ya siz.
O bizi demek ki sevmiş
Asla.
Hocam kafasını sevmiş
hali.
Ama şey anlıyor şu anda.
ya aynen.
Pusete koyamadım ben tek başıma.
Ya anlıyor çünkü hayvanın şeylerini, olmayan şeylerini böyle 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 yaptım.
<laughs>
Yani çocuk da haklı şimdi ne yapsın?
2 gün sonra mı?
2 gün sonra kontrol tamam.
Görüşürüz hocam o zaman.
Allah'a emanet.
Hocam teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. İyi
Cümleten
Görüşürüz tekrar.
akşamlar, sağ olun.
elinize sağlık. Görüşürüz.
Hocam şimdi Pusat'ın hakkında bilgi alabilir miyiz?
Pusat'ın hakkında bilgi alabilirsin. Şu Pusat sinir hastası <laughs> değil ya. Çocuk aslında dünyanın en tatlı kedisi. Evde falan böyle değil. Sahipleri de böyle değil. Ama eve gelen misafirlere saldırmaya başlamış. Bir de anne hamile, yani çocuk olacak. O yüzden bir böyle şey yaşamışlar. Hani acaba bizim Pusat çocuğa da saldırır mı? Çünkü kızgınlık döneminde hormonların da etkisiyle sürekli bu ara erkek kedi anlatıyoruz. Herhalde hiç gelmedi, denk gelmedi.
Evet. Evet.
Hayvan gerginleşiyor. Gerginleştiği için de tabii sağa sola zarar vermeye başlıyor. Bacakları falan bayağı yaralamış zaten. Evdeki herkes yaralı, gazi olmuş. <laughs> O yüzden kısırlaştırma kararı almışlar, getirdiler, kısırlaştırdık. Bu sakin hali, bu çok sakin hali. Yani
Bu sakin hali, bu çok sakin hali.
normalde nasıl biliyor musun? Hayvan mesela kafesin içinde, biz kafesin önünden geçerken bile saldırıyordu. Yani geçerken ya hani hiçbir şey yapmıyoruz, yolumuzdayız yani.
Evet.
Dümdüz gidiyoruz, hayvan oradan saldırıyordu. Dünyanın en tatlı kedilerinden biri, çok yakışıklı, çok güzel bir kedi. Geç kısırlaştırmanın faydalarından yararlanmış. İrilik anlamında hormonlar devreye girince hayvan çok iri olmuş. Koca kafalı ama gergin.
Hocam billurları alacağım.
<laughs>
<laughs> Billurları alacağım.
Bak, billurları aldık. <laughs> Billurları aldık. Tamam neyse, kapatıyorum.
Peki.
Abone olmayı unutmayın. El sallasın herkes hadi. Hadi el sallayın. Herkes beni izliyor, lanet olsun ya. Genel izleyici. Böyle izleyin. <laughs>